Arkadaşlar kanalıma tekrar yeniden hepiniz hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Evet, bugün bebek poposu gibi bir cilde sahip olmak için neler yapıyorum? Kendi cilt bakım rutinimle alakalı birkaç video paylaşacağım. Birkaç malzemeyle bu işlemi gerçekleştireceğim. Kullandığım malzemeleri ilk başta hemen size göstereyim. Tabii bu cilt bakımını her gün değil, haftada birkaç gün tekrar ediyorum ben. Şimdi ilk kullandığım şu şekilde natürel doğal zeytinyağlı köpük sabun. Hemen şöyle yaklaştırayım, göstereyim sizlere de. Tüm marketlerde kolaylıkla temin edebileceğiniz bir ürün. Şöyle köpük sabun. Onun haricinde şimdi bu eşek sütlü sabunu ben yeni keşfettim. Bunun sade sütlüsü de var ama ben genellikle hani nemlendirme oranı yüksek olduğu için Ladiva diye yazıyor. Ladiva limonlu sabun. Hemen bakalım. İçerisinde ne yazıyor? Cildinizi derinlemesine temizleyerek gözeneklerin açılmasına yardımcı olması sayesinde cildiniz daha rahat nefes alır. Hoş ve doğal bir koku verirken sizin ve cildinizin rahat nefes almasına yardımcı olur. Ayrıca cildinizi nemlendirir ve yumuşatır diyor ki ben bunu denedim. Gerçekten de muhteşem. Yani inanın akşama kadar cildimdeki o yumuşaklık gitmedi. Benim denediğim şu açık hali ve ben bundan o kadar memnun kaldım ki bu kadar aldım, yani abartısız şu kadar aldım ve bir bu kadar daha almayı düşünüyorum. 3 tane hani limonlu olan da nemlendirme özelliği daha yüksek. Bir de şu şekilde mandalinalısı var. Bakayım, göstereyim, göstermeye çalışayım. Şöyle. Ve kokusu muhteşem. Doğal uçan yağlarla kokulandırılmıştır diyor. İnanın orijinal mandalinanın birebir hiç ayırt edemezsiniz. Ama ben ağırlıklı olarak limonlusunu aldım ve eşek sütü özlü. Gerçekten de internete yazdığınızda göreceksiniz. Siz de araştırabilirsiniz. Tam 5 adet bundan aldım ve alacağım da yani. Onun dışında şu Garnier'ın Aktif Saf Temiz Yoğun Bakım Cilt Problemlerine Karşı Exo Fırça diyor. Bu yorumları okudum. Yorumlar oldukça olumlu. Hiçbir şekilde olumsuz bir yorum görmedim. Garnier'ın, hemen şöyle göstereyim bu ürünü de sizlere. Şöyle. Bunu ilk defa açıp kullanacağım. Ama memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü çok güzel yorumlar var. Hemen şu İnanılmaz yumuşak. Hani böyle silikonlu gibi. İnanılmaz yumuşak. Ne yazıyor? Hemen onu da kontrol edelim. Ultra etkili yumuşak mikro dokulu fırçasıyla cildinizin ulaşılması en zor kirlerden arındırıp fazla sebumu azaltan, cilt problemlerinin görünümünün azalmasına yardımcı olan bu teknoloji yaban mersini özü ve salisilik asit ile zenginleştirilmiş bir formüle sahiptir diyor. Sanırım çok güzel bitki ve asitlerin karışımıyla yapılmış bir ürün ve pamuk kadar yumuşak yani. Ama bu nasıl kullanılıyor onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Şu şekilde herhalde şöyle çevriliyor mu? Neyse, bunu birlikte deneyeceğiz artık. Hemen şu şekilde kalsın. En son bakım olarak da ben de vazgeçilmezim organik zeytinyağı, has zeytinyağını nemlendirmek için kullanacağım. Şimdi öncelikli olarak şu köpüğümden şöyle, ay sanırım bu yeterli. Şöyle hemen, zaten ben cildim şu an temiz ama gene de uygulamasını sizlerin karşısında yapacağım. Şu şekilde bütün cildime ilk önce bunu, cildinizin tertemiz olması gerekiyor bu bakımları yapmak için. Şu şekilde yayıyorum. Köpüğü şöyle. Göz çevrenize de uygulayabilirsiniz. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. Şöyle. Zaten hemen cilt yiyor. Şöyle burun kenarlarına. Şimdi ben öncelikli olarak cilt bakımı ile alakalı video paylaşıyorum. Daha sonrasında saç bakım rutinimle alakalı video paylaşacağım. Evet. Şöyle hafif hafif. Islak havlum vardı benim. Hemen onu tekrardan ıslatacağım ve video çekerken bunu yapmak durumundayım. Çünkü banyoda çekmiyorum bu videoyu. Hemen şöyle siliyorum. Şu anda doğal zeytinyağı özüyle muhteşem bir şekilde cilt temizlendi. Tamamen. Şöyle. Ve bu işlemin ardından direkt bu eşek sütü özlü, şöyle hafif ıslatayım, sabunumu cildime uyguluyorum. Şöyle birazcık köpürmesi için ıslatayım azıcık. Şöyle. Ben bu arada direkt kameraya bakarak bu işlemleri yapıyorum. <laughs> Şöyle.
Ay ağzıma kaçtı sabun. Ya o kadar güzel bir ürün ki arkadaşlar, eğer imkanınız varsa şu anda sanırım BİM'e gelmiş ve Trendyol'da 25 liraya gördüm fiyatını. BİM'de şu anda 4 lira bile değil. 3.90 mı? 3, 3,5 mu? O civarlarda bir şey. Eğer bu videoyu bugün izliyorsanız direkt alabilirsiniz bugün yarın. Sanırım bu hafta kalır BİM'de. 4-5 paket aldım ben yani. Şöyle şu şekilde iyice, hatta ben şu şekilde elime uygulayıp ondan sonra bu eşek sütlü limon kokulu sabunu, cilt bakım bu arada tam şuradan itibaren başlıyor arkadaşlar. Boynuma çok inmek istemedim ama da o kısımları da geçeyim. Ben normalde hepsine yapıyorum ama şimdi size göstermek amaçlı sadece yüzüme uygulama yapacağım. Şöyle göz çevrenizden itibaren göz kapaklarınızda sabunu yediriyorsunuz. Şu anda gayet güzel bir şekilde yedirdim. Hemen şu havlumu sıkıp tekrardan yüzümü durulayacağım. Şöyle bakalım. Şimdi şu Garnier'ın ürününü kullanacağım. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Acaba nasıl bir ürün? Ama yorumları siz kendiniz de okuyabilirsiniz. Hani Trendyol'dan ürünü değerlendirmiş kızlar ve inanılmaz memnunlar. Hatta keşfedilmemiş bir mucize, bir cevher <laughs> olduğunu söylemişler. Ben de güvenerek aldım. Zaten Garnier'in ürünleri hani hiç kötü bir ürününe rastlamadım ben. Ama ben bunun nasıl kullanıldığını şu an bilmiyorum. Hep beraber sizinle birlikte bunu deneyelim. Elim şu an birazcık köpüklü kaldı. Sanırım şu şekilde açılıyor. Kapağını çevirdim arkadaşlar. Bir elimde deneyeyim. Tamam. Direkt jel şeklinde. Birazcık şöyle yüzüm kurusun da sileyim. Önemli olan onun akmasıydı. Şu anda çevir kapağını ve kolay bir şekilde akmaya başladı. Hemen şöyle cildim biraz kurusun. Hop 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 hop.
Arkadaşlar cilt önemli yani. Cildinizi kesinlikle bakımını ihmal etmeyin hiçbir şekilde. Haftada bir defa, iki defa hani mutlaka bu işlemleri yapın. İşte yatmadan önce atıyorum gece kreminiz midir, gündüz kreminiz midir? Bunların hepsini zamanında uygulayın. İnanın. Bir de şey varmış, bu kolajen varmış. Onu almadım, onu da alacağım. Eğer onu da alırsam denemesini birlikte gene bir video çekerek paylaşırım. Şöyle arkadaşlar. Ay, fırçası mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Böyle bir yumuşaklık yok. Zaten azıcık şimdi jel geldi ve bir şey söyleyeyim mi? Şu burun kenarlarını hani çok fazla biz onun temizliğini yapamıyoruz ya. Şu anda rahatlıkla bütün her yere, bütün cildinizdeki her bölgeye nüfuz ediyor. Geçiyor yani şu fırçalar. Şöyle kısmını da. Ay konuşamadım. Şöyle. Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz bir mentol ferahlığı geldi. <gasps> Muhteşem. Arkadaşlar muhteşem ve hemen şu anda gidip tekrardan alacağım bu üründen. Tekrardan. Şöyle. Harika ya. Resmen yüzüm şu an nasıl diyeyim? Hafif yanıyor. Hafif bir yanma hissi var. Ama bu nasıl bir yanma biliyor musunuz? Nane ferahlığı var ya, mentol ferahlığı. Tamamen o şekilde yani. Şöyle. Ay, ben bunu o kadar değerli saklayacağım ki. Bence cidden kimsenin keşfetmediği bir cevher yani. Harika bir yorum olmuş. Şöyle. Oh. Şu kısımlara gelsin. Şöyle kapatayım. Sanırım şimdi kapandı. Evet. Şu kapağını çevirdiğiniz anda kapanıyor. Ve direkt şöyle fırçasıyla jel akmadan cildinizi temizleyebiliyorsunuz. Oldukça başarılı bir ürün. Cildinizin her bölgesine rahatlıkla temas ediyor yani arkadaşlar. Lay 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 lay. Aa! Ya böyle bir şey yok. O kadar güzel bir pürüzsüz oldu ki. Öptüm yani seni. Bir tane daha alacağım. Hatta bir tane daha alacağım. Alacağım yani. Şöyle. Birkaç dakika kalsın cildimde. Hemen silmeyeceğim. Birkaç dakika kalsın.
Aa, şu anda o kadar ferah bir his var ki. Mentol ferahlığı. Böyle bir şey yok. Tertemiz oldu. Tertemiz olduğunu hissediyorum yani. İliklerine kadar hissediyorsunuz. Mutlaka alın arkadaşlar ürünü. Çok başarılı buldum. Şöyle birkaç dakika kalsın ki iyice nüfuz etsin. Yeterli. Hemen şöyle cildimi tekrardan siliyorum. Yani duruluyorum. Evet. Aa, böyle bir güzellik yok. Böyle bir muhteşemlik yok. Şöyle. Eminim videoyu izleyenler içerisinde cilt bakımına özen gösteren bir sürü arkadaşımız var. Bundan eminim. Özellikle kadınlar. Değil mi? Vazgeçemiyoruz yani. Sürekli ürün, ürün, ürün deniyoruz. O kadar fazla ürün denemeye de gerek yok. Belli başlı ürünler yeterli. Şöyle kurusun. Nemlendirmek için aslında benim kremlerim var ama ben şu anda bu kadar güzel cilt bakımının üzerine krem kullanmak istemiyorum. Tamamen doğal bir yağ kullanmak istiyorum. Aslında Hindistan cevizi yağı kullanacaktım ama şu anda elimin altında doğal zeytinyağı olduğu için direkt onunla nemlendireceğim. Ay, <gasps> inanılmaz yumuşak. Cildim yumuşacık, pamuk gibi oldu. Şaka gibi. Hemen şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Direkt yüzümü nemlendireceğim. Şu anda kurudu. Şu şekilde. Tüm bölgesi kurudu ve evet. Şöyle alnıma. Hiçbir şekilde yüzümde makyaj, fondöten, herhangi bir krem, hiçbir şey yok. Kapatıcı vesaire. Arkadaşlar yani bulduğunuz her ürünü cildinize asla kullanmayın. Doğallığından mutlaka emin olun. Önceliğiniz bu olsun. Doğallığından emin olun. Aldığınız en basit kremlerin bile doğallığına dikkat edin. Çünkü çok fazla doğal diye gözüken ama aslında çakma olan bir sürü piyasada krem var, ürün var. Bunlara dikkat edin.
Evet. Şu anda benim cilt bakımım tamamen bitmiş durumda. Ve muhteşem hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ben kendimi iyi hissediyorsam doğru ürünleri doğru şekilde kullandım demektir. Ben buna emin oldum. Evet arkadaşlar, imkanınız varsa özellikle hani bir mandalinalı bir de limonlusu var bende. Ladiva'nın diyor. Mandalina sabunu, limon sabunu. Hem de nemlendirme özelliği var. Özellikle limonun. Şunu değil ama şunun. Bundan alabilirsiniz. Bir de direkt bunların beyazı var. O tam eşek sütlü. Bu karışımı. Bundan alın ve şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bundan da mutlaka alın. Özellikle kuru cildiniz varsa, yani öyle söyleyeyim. Benim cildim aşırı kuru bu arada. Bu içeriğin hiçbiri tedavi amaçlı değildir kesinlikle. Eğer bu tarz şeyleri deneyecekseniz önce bir şu kulağınızın arkasında deneyin. Ondan sonrasında cildinize uygulayın. Hani herhangi bir problem olmaması açısından, ama gerçekten ne problem olabilir onu da tartışılır tabii. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen atmayı ve destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Cildinize ve kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.